Gülmek sizden, güldürmek bizden. Karadeniz'deyiz.
Ya kardeşim bu ne diyor? Ya biraz modern olun, modern. Eski metotları bırakın. Bir kere ağacın dikim yeri yanlış. Kafadan o yanlış. Budaması yok. Eminim yani bunun gübrelemesini, ilaçlamasını yapmamışsınız. Ya biraz çağdaş çiftçilik denen bir şey var ya. Bunu bilin ya. Eminim ki ha bu ağaçtan bir senede on kilo elma alırsanız yani şaşarım ya.
Ben de şaşarım mühendis bey.
La sen niye şaşıyorsun?
E, Çünkü bu eruk ağacıdır da.
Nasıl?
Selamun aleyküm selam.
Ve aleyküm selam Mah Hoca.
E, hayırdır sen bu saatte buralarda?
Valla düşünmeye gelmişim.
Ne ki?
Evlenme teklifini.
Ulan ne evlenme?
Aysel Gürel bana evlenme teklif etmiştir.
Uy ciddi misin?
He valla demiştir ki, ulan Selo sen ne kadar zeki bir adamsın. E ben de Türkiye'nin en güzel kadınıyım. Ula bir baktım gerçekten çok güzeldir ha. Sonra demiştir ki, ulan Selo bu birliktelikten doğacak çocuk ne kadar mükemmel bir çocuk olur.
E, sen ne dedin?
Vallahi düşündüm. Düşündüm. Sonra bir daha düşündüm. Evlenme teklifini kabul etmedim.
Ulan niye ki?
Ya düşünsene Mahu. Ya doğacak çocuğun fiziki bana, zekası ona benzerse ne olacak?
Uy.
Efendim Karadeniz'den Güneydoğu'ya, Trakya'dan Erzurum'a. Fıkralarla Türkiye, Türkiye'nin her yerinde.
Kalk bakalım Osman. Sana kolay bir matematik sorusu soracağım. Bilirsen bu dersi geçeceksin.
Tamam öğretmenim.
Sağ cebinden on lira, sol cebinden beş lira çıktı. Şimdi senin neyin var?
Abi sanırım başka birinin pantolonu var.
Ne?
Gülenber sagar medegi, bize göstermez kadegi.
Bize göstermez kadegi,
Medege medege ben sana kurban gülenber.
kurban, gülen ben,
Deri dari dari daram, deri dari dari daram, dari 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 daram.
gülen ben, gülen ben, gülen ben, gülen ben
Hupulu hupulu.
Dari dar dari dar dar dari dar dari dar.
Degi bana göstermez hedegi, gülem ben sağarma degi bana göstermez hedegi, hedegi medegi.
Sagar medegi bize göstermez kader. Ne de gel de ben sana kurban gülen ben. Helal olsun. <laughs>
<laughs> Ulan ne bu ne neşe ya, böyle çok neşelisiniz ya.
He ağam çok neşeliyik ya. Biz daha bizim Memo'yla beraber kaset çıkarttık.
Şimdi de ciddi çıkartırız.
Ciddi ne ulan?
Ulan bu oğlan ile devamsız devamsız sorular soruyor ki. Ulan oğlum den bile yuvarlak ortası delik de. La pestile benziyor oğlum. Pestil gibi onun incesi işte böyle yuvarlak da.
Oh ne güzel. İkiz birden ciddi kaset çıkarırsınız he?
Ya düşündüm ki iki kişi daha iyi olur ya.
La oğlum benim bildiğim kaset tek kişi çıkarır. Siz niye iki kişi çıkarttınız?
Ya iki kişi uzun havaları daha iyi söyleriz da.
Niye ki oğlum?
Çünkü oğlum bak şimdi tek kişi okudu mu uzun söylüyor da. İki kişi okuduk mu çabuk bitiyor.
Ne?
Efendim menümüzde sadece kahkaha vardır. İşte siparişiniz geliyor. İzleyin.
Ulan oğlum şu hale bak ya.
Ne var lan, ne oldu?
Ya dünyanın nüfus artışını planlamak için bütün profesörler bir araya gelmiş o.
Ve dünyanın nüfusu mu artıymış?
Her saniye bir çocuk doğurmuş. Bunun önlemini almak için profesörler çalışma yapıyormuş.
Ula bunun için profesör olmaya gerek yoktur ki.
Niye ki?
Ula sen demedin mi her saniye bir çocuk doğuyor? İşte o her saniye çocuk doğuran kadını bulmak lazımdır. Konuşmak lazımdır. Yo bacım yazıktır. Vallahi sana da yazıktır demek lazımdır. Her saniye bir çocuk doğurursan dünyanın nüfusu artıyor demek lazımdır.
Ve?
Selamun aleyküm Niyazi.
Aleykümselam İdris.
Ulan nereden geliyorsun?
Ya doktordan geliyorum ya.
Ulan hayırdır, bir durum mu var?
La ayıptır söylemesi İdris. Acayip ishal olmuşum ya.
Ulan ishal mi oldun? Ee?
Ya e'si gittim hastaneye doktora, gönderdiler beni psikiyatri servisine.
<laughs> Ulan psikiyatri servisin lan. İshalın ne alakası var?
E, tabii ki bir alakası yok. Gittim doktora, yanlışlıkla dosyalar karışmış, göndermişler beni psikiyatriye.
<laughs> Ulan psikiyatri servisi ishalını getirdi mi?
Yo, ishalım hala daha devam ediyor. Ama hiç kafama takmayarım İdris.
Nasıl?
Hele dur pehlivan, ben bir şey duydum. Geçenlerde o Amerika'da yaşayan dünya boks şampiyonu var ya, Clay.
He.
O senin yanına gelmiş değiller.
He valla o gün kahveye girdim ki o, o çiri.
Allah'ın seversen.
Vallahi la.
Ee, neye gelmiş?
Ulan o kadar bir çay ver oğul ya. Desen çay kara bursa. Herkes çay içir, biz bakırız.
He, neye gelmiş pehlivan?
Duymuş ki Teyyo Pehlivan var.
Getirdim emi.
Sağ olasın Okku, Allah razı olsun. Kendi de güreşçiydi ya bunu. Demiş ki bu dünyada ya Teo ya ben. Onun için gelmiş.
Ya pehlivan, benim bildiğim bu eskiden beri boksör değil miydi?
Yok kardeş, o eskiden güreşçiydi, sonradan boksör oldu da.
Ha, demek önceden pehlivandı, sonradan boksör oldu.
He ya.
Ha.
Neyse dedim ki kardeş ne istiyorsun? Dedi ki bu dünyada ya sen ya ben. Güreş tutacağım.
Bu dünyada ya sen ya ben mi dedi. <laughs>
He. Ben de yalan yok arkadaş, hılaf da yok. Dedim ki git işen kardeş, bak bir tarafın kırar mırarım. Yok, rıkkını sattı kardeş, güreş tutacağım. Neyse bundan çıktık, kaplıcaların orada bir meydan var ya, oraya geldik.
He.
Ola bütün millet çekildi arkadaş.
Herkes de toplanmış.
Herkes orada. Şimdi bu bana alttan dalir, üstten dalir bir şeyler edir. E, baktım olacak değil arkadaş, buna bir el ense çekmemle bastım altıma. <laughs> Ben de yalan yok, hılaf da yok.
Ee?
Ulan şimdi yıktım ya, bu elini yere vuruyor. Ben ettim sen etme, pes etti.
E, elini niye yere vuruyor?
Bağıracak bağıramıyor çünkü ağzı torpağa rast gelmiş, bağıramıyor.
<laughs> Ee?
Neyse ben bunun üstünden kalktım. Bu böyle dizlerinin üstüne çöktü. Ellerini kaldırdı. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah dedi, imana geldi.
Müslüman oldu yani.
He, imana geldi ya. Dedim ki ola o ki imana geldin, senin adın da Muhammed Ali Clay olsun. İşte onun adını ben koymuşam, ben, ben.